Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi üç Aralık haftası Başak Burçları ve yükselen Başakları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili Başaklar, yükselen burcu Başak olan arkadaşlar. Haftaya devam ederken Güneş beşinci evinizde, Oğlak Burcu'nda, çocuk eviniz, aşk eviniz e, ve tabii ki e, borsa, yatırımlar, e, Güneş Oğlak Burcu'nda burada daha bir ciddiyete çağırıyor diyebilirim size. Ve tabii e, yirmi üç Aralık günü de Kuzey ve Güney Ay düğümlerine Güneş'in bir e, tek karesi var. E, geçmişin alışkanlıkları ve e, geleceğin seçimleri. Bakın, Terazi burcunda Güney Ay düğümü var ikinci evinizde. Geçmiş para konularınız, finans konularınız, parayı nasıl kazandığınızla ilgili. Kuzey Ay düğümü ise sekizinci evde harcamalar, para gelirleriniz ve para giderlerinizi anlatan bir evde. Burada sizi bir seçim yapmak zorunda bırakabilir. Sıkışmışlık duygusu da söz konusu olabilir ama benim önerim kendinizi düşünün. Başarılı olduğunuz alanlara doğru ilerlemek için seçimlerinizi değerlendirin derim. yirmi dört Aralık'ta Venüs ve Şiron arasında da güzel bir açı var. Ee, Şiron Koç burcunda sekizinci evinizde, Venüs ise altıncı evinizde. İşinizle ilgili alanlarda bir iyileşme, iş, kazançlarınız, kadınlardan gelecek destekler, duygusal ve ruhsal yaralarınız, geçmişten getirdiğiniz yaraları şifalandırmak, kadınlarla barışmak, uzlaşmak, anlaşma veya ortak paydada buluşabilmek açısından çok güzel. Şiron sekizinci evde yine finans konuları, miras, nafaka konularını iyileştirmek anlamına geliyor. Küskünlüklerin giderilmesi, kırgınlıkların giderilmesi, küs arkadaşlarınızın barışması söz konusu olabilir veya siz buna e, ön ayak olabilirsiniz. Bu açıyı güzel değerlendirin derim. yirmi beş Aralık'ta ise Jüpiter ve Satürn karesi var. Jüpiter-Satürn karesi iki bin yirmi yılı Aralık ayında altıncı ev, yani günlük rutinleriniz alanından geliyor. Şimdi o dönemde yapmış olduğunuz, iki bin yirmi Aralık ayında yapmış olduğunuz seçimler, e, deneyimler, e, özellikle e, almış olduğunuz kararların e, neticeleri, sonuçları veya sıkışmışlık duygusu veya kare olduğu için özellikle kendi iç dünyanızda bir takım çatışmaları da beraberinde getirebilir. Çünkü Satürn yedinci evde, Jüpiter ise onuncu evde. Kariyer, iş, meslek, statü, ortaklar veya partnerle olan ilişkileriniz, işte e, belki partnerinizle ortaklık yapıyorsunuz. Bu tarz konuları gündeme getiriyor. Aynı zamanda Jüpiter onuncu evde olduğu için iş, kariyer, meslek alanınızda ahlaki kurallara uymak, Satürn yedinci evde ya yasayla ilgili, kanunla ilgili kurallar anlamına geliyor. Zaten burada büyük dalgalanmalar da yaşanabilir. Karesi biraz zordur. iki bin yirmideki o kavuşum gibi olmayabilir. Onu özellikle belirtmek istiyorum.
E, tabii kontrolsüz bir enerjiye dönüşebilir bu durum. E, güç dengelenmesi ya da oradaki güçleri dengelemek isteyebilirsiniz. E, bu tabii piyasalar ve finansla ilgili konularda büyük dalgalanmalar da getirebilir. Bu alanlara da biraz daha açık ya da araştırmacı, dikkatli olmamız gereken bir süreç diyebilirim sizlere. yirmi yedi Aralık'ta Merkür ve Jüpiter karşıtlığı var. Merkür-Jüpiter karşıtlığı dört ve onuncu evlerde, özellikle Başak Burçlarına da kare etki yapıyor. Taşınma, yer değişikliği, şehir değişikliği, işle ilgili değişim, dönüşüm kararları olabilir ama burada abartılı duygular, düşünceler, olumlu ya da olumsuz hiç fark etmiyor. Abartı ve uç noktalar ön planda. Özellikle yargılamak, eleştirmek konusunda biraz daha esnek olmaya çalışmamız gerekiyor. Finansal konularda risklerden kaçınmak gerekiyor arkadaşlar. Ee, tabii ki burada abartılı duygu ve düşünceler dedik ya. E, bu genellikle aile, işte kardeşler, aile bireyleriyle ilgili konuları da gündeme getirebilir. Dikkatli olalım. Ee, kırıcı olmadan yapıcı olmaya çalışarak e, bu alanı yürütebiliriz. Ne diyoruz? yirmi yedi Aralık'ta yine aynı gün Merkür ile Satürn karesi var. Şiddetsiz iletişimden yana olmayı tercih edin. E, iletişim konularına dikkat etmemiz gerekiyor. Abartılı iyimserlik olabilir, abartılı inatçılık olabilir, acelecilik olabilir. Tam tersi yine abartılı bir şekilde uyuşukluk hali, yorgunluk hali, depresif durumlar içerisinde olunma hali. E, tabii ki yeni fikirlere açık olun ama ani e, fevri davranmaktan da kaçının derim. Tabii finans konularında, para konularında ve ilişkilerimizde abartı ön planda olacağı için daha akıllı, daha mantıklı düşünmeniz gerekiyor. Ve yirmi sekiz Aralık'ta Venüs-Uranüs arasında bir kare var. Şey, e, bu karede ani, beklenmedik sürpriz gelişmeler anlamına geliyor. E, tabii ki heyecan arzusu çok fazla olur. Ani gerilimli bir zaman dilimi olabilir. Hafta sonu olduğu için ev, aile içerisinde günlük rutinlerinizde bu açıya dikkat etmenizi öneririm. İşte ikili ilişkilerde, profesyonel ilişkilerimizde daha eleştirel olabiliriz. Daha böyle e, çatışmacı yönümüz ön plana çıkabilir. E, ve kadın figürlerden gelebilecek ani beklenmedik sürpriz gelişmeler. Para konusunda yine risk ve sürpriz gelişmeleri anlatıyor. Dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Hafta geneline baktığımızda Mars Retrosu devam ediyor, Jüpiter Retrosu devam ediyor. Evet, Merkür Retrosu bitmiş durumda ama Mars Retrosu onun on ikinci evden geldiği için çocuklarla ilgili veya aşk durumlarında, para finans durumlarında Mars Retrosu iç dünyanızda, iç e, benliğinizde, e, geçmiş e, dramatize ettiğiniz travmatik olay ve konularda sizi biraz daha e, hiddetlendirebilir. Yani içsel bir çatışma, pasif bir depresif hal alabilir. Ama bu sizin içinizde. O yüzden sakin olmak, sabırlı olmak önemli. Bu alanları çözümlemeye iyiye gidebilirsiniz. Hareketiniz e, bu alanda olabilir. İşte travmaları çözmek olabilir. Psikolojik yardım, işte bir psikiyatrdan yardım, destek söz konusu olabilir.
Özellikle iç dünyanızı iyileştirmek için kullanın. Mars Retrosu daha devam edecek. Özellikle yirmi beş Şubat'a kadar o alanlar açık. Yani orada yaralarımız açılıyor. O yaralar tekrar gündeme geliyor. Ve bizim bunlarla nasıl baş edeceğimizi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü küçük bir süreç değil. Bakın ortalama Aralık, Ocak, Şubat üç ay biz bu dönemecin içindeyiz. Hemen arkasından da zaten Venüs Retrosu gelecek. Dolayısıyla sağlığınıza, psikolojinize dikkat edin derim. Kendinizi iyileştirmenin e, ya da dramatize ettiğimiz konuları e, açığa çıkartarak kabullenmek, e, kendimizi iyileştirmek, e, özellikle burada hani iç dünyadaki enerjiyi dışarıya e, yansıtmak da çok önemli. İşte bir yoga yapabilirsiniz, ibadet, meditasyon, on ikinci ev konuları, psikolojik destek, yardım, terapiler bu alanlarda size çok faydalı olabilir sevgili Başaklar. Hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.